Mustafa Bey hoş geldiniz.
Sağ olun.
Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ben ismim Mustafa Güngör, ee, yirmi iki yaşındayım. Ondan sonra Giresun Keşap ilçesindenim. Ee, epidermoz bilyoza distrafika tesisi hastalığım var. yirmi iki senedir devam ediyor.
Şu an kırk yedi yaşındasın değil mi?
E, e, kırk iki yaşındayım.
kırk iki mi kırk yedi mi?
kırk iki.
kırk iki yaşındasın değil mi? Şimdi e, Mustafa Bey, ben seninle yanılmıyorsam bir e, yirmi beş sene önce bir röportaj yapmış mıydık Yeni Giresun Gazetesi'nde?
Evet. Evet. Evet.
Kaç yıl oldu, oldu tahminen?
Aşağı yukarı tahminen yirmi seneden fazla olmuştur.
yirmi seneden fazla olmuştu. E, hastalığın tam olarak nedir? Cilt hastalığı değil mi?
Hastalığım cilt hastalığı, epidermoz bilyoza, distrafika tesisi, e, milyonda bir olan bir hastalık.
Evet.
İşte tedavisi söz konusu olma yok. Ondan sonra şu anda da işte tedavimi işte e, günün şartlarında maddi imkansızlıklar nedeniyle büyük hekimlere gidemediğimden dolayı tedavimi araştıramıyorum.
Yapamıyorsun tedavini. E, ayrıca bu hastalık ilerledikçe de e, burnun kapandı şu anda değil mi?
Evet. Evet, e, burnum kapalı. Diğer bedensel durumdaki rahatsızlıklarım devam ediyor. Ayaktayım ama e, bakım hastası olduğumu düşünüyorum. İlgili makamlardan, devlet büyüklerinden işte bana sahip çıkmalarını,
Tam olarak e, de, e, hem kamuoyundan hem e, devletten ne bekliyorsun Mustafa Bey?
devletten e, kalıcı bir hizmete ihtiyacım olduğunu beyan ediyorum. Ondan sonra e, gelip bakmalarını, yerinde incelemelerini, e, kalıcı hizmete layık mıyım, layık değil miyim? E, bu hizmetleri
Yani bir bakıcıya ihtiyacınız var değil mi?
bakıcım, e, ailem ayakta, annem babam ama annemin babamın sağlığında devletimin maddi olarak e, maddi imkan sağlayıp beni ayakta tutmasını temenni ediyorum yani.
Evet. Hangi, şu an nerede yaşıyorsun?
Şu an e, ailemin çatısının altında ve e, bir odada ayrı olarak e, bakımımı ufak tefek e, Keşap Bayramşah Köyü.
Keşap'ta hangi köydesin? Keşap Bayramşah köyünde yaşıyorsun. Bu hastalar ne zaman, nasıl yakalandın?
Evet. Bu hastalığa iki buçuk aylıkkenden yakalanmışım. Önce ellerimden sonra ayak tırnaklarımdan çıkarak işte bedensel durumuma, e, vücuduma ilerleme yaparak var, evet, var, var.
Evet. Ellerinde de var mı? Gösterebilir misin? Biraz yukarıya doğru şey yapabilirsin. Parmakların şey e, e, parmaklarında yok.
Parmaklarım da yok işte.
Ama e, kısa aralıklarla kanama var değil mi?
Evet, kanamam var işte. Vücudumda açık yaralarım var vücudumda.
Vücutta da genelinde var değil mi?
Var, var. Evet, oturak yerlerimde, bacaklarımda, ense bölgemde ondan sonra var. Ama tedavim yok diye de tedavimi aramamazlık yapmayı istemiyorum. Ama buna
Acaba tedavi mi yok Giresun'da mı öyle söylüyorlar? Hiç yurt dışına falan sordurdun mu?
e, yurt dışına e, benim gibi vatandaş şu anda gidemedi, gidememekteyim. Tabii oralara gitmek için e, büyük desteğe ihtiyaç e, söz konusu.
Bu da bizim yöremizdeki bir vatandaşla sahip olmadığını biliyorum. Ondan sonra tabii bundan dolayı da devletimin e, el atıp bana sahip çıkmasını istiyorum.
E, Yani birinci talebin e, galiba ekonomik, ikinci talebinde e, tedavin için burun ameliyatına ihtiyacın var.
Evet.
Değişik gözünde de var gördüğüm kadarıyla.
Evet, evet, evet.
Bunların ameliyat olabilmesi için de diyorsun e, e, il dışında tedavi e, e, Giresun'daki sağlık altyapısı bunun için yeterli değil galiba, değil mi?
Evet, evet. Evet değil. Yani Giresun'un
Peki seni e, gurbete e, ya da diğer hastanelere, gurbete demeyelim de yurt içi yurt dışına götürecek ailende, çevrende hem maddi durumu hem de o olgunlukta insanlar var mıdır?
yok efendim.
Şu anda yok.
Yok.
Yani bu tedavini ara- e, araştıracak kadar bir çalışma da yok anladığım kadar.
Söz konusu değil.
Siz sadece Giresun'daki hastanelere gidip e,
Evet, Giresun, e, Trabzon. Genellikle Trabzon'a gittim.
Trabzon'a hiç gittin mi?
Trabzon'a gittim. Ondan sonra Trabzon'da tedavimin olmadığını, milyonda bir olduğunu, işte e, epidermis bullosa olduğunu, işte teşhis koydular.
Ne dediler Trabzon'da?
Tedavi yok, Türkiye çapında yok diyerekten kesim atıyorlar.
Peki size ulaşmak isteyenler nasıl ulaşabilir Mustafa Bey?
Bana ulaşmak isteyenler e, Keşap Kaymakamlığı'ndan, ondan sonra e, Keşap Bayramşah Köyü Köy Muhtarlığı'ndan e, Bekir Altürk.
Muhtarınızın adı ne? Bekir Altun sizi tanıyor değil mi?
Evet, tanıyor komşum Alt, Bekir Altürk, köylüm yani.
Evet, yani onlara ulaşılırsa size de ulaşılabilir değil mi?
Tabii, evet.
Efendim tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.